Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşallah Allah'ın izniyle de Arapça dersimizi işleyeceğiz. Uzun zamandır bir uzun, yani fazla uzun olmasa da yine biraz bence yani uzun zamandır ayetleri falan işlemiştik ama ders konularını işlememiştik. Videoyu yükleyememiştim. Bundan sonra inşallah daha düzenli bir şekilde yüklemeye çalışacağım Rabbimin de izniyle. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde fiili müzari aynı zamanda 6 bab işleyeceğiz. Fiili müzaride 6 bab. 6 bab nedir şimdi? Onu bir açıklayalım önce. 6 babta mazide harekesi, orta harekesini baz alarak mazide harekesi neyse işte müzaride ne olacak? Onu tespit edebilmemiz için bu 6 babı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birinci babta altını çizdim arkadaşlar. Burada da gözüktüğü gibi şu şekilde. İşte bunu mazi olarak düşüneceğiz. Bunu müzari olarak düşüneceğiz. Mazi neydi? Önce bir onu tekrar açıklayalım. Önce mazi fiil çekim tablosunu önce işlemiştim arkadaşlar. Mazi demek işte geçmişteki yapılan işi, eylemi anlatıyordu. İşte şahıs zamirleri, işte o yaptı, o bildi, işte ketebe fiilimizle çekim yapmıştık. Ketebe fiilimizde ne dedik? İşte ketebe o yazdı, ketebe o ikisi yazdı, ketebe o inlar yazdı şeklinde şahıs zamirlerini bu şekilde işlemiştik. O geçmişteki yapılan iş ve eylemdi. Mazi fiil çekim tablosu. Muzari fiil çekim tablosu ise şimdiki ve geniş zamanı ifade edecek. Şimdiki ve geniş zamanı ifade edecek. Bundan sonraki dersimde müzari fiil çekim tablosunu işleyeceğiz arkadaşlar. Ama önce bu müzari fiille ilgili babları, altı babı işlememiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi mazide mesela Nesaray, burada da yazdım aynı şekilde üstünmüş ama müzaride ne olmuş? Ötür olmuş. Birinci babımız o şekilde. Nesara, bak orta harfi nesara üstündü ama yensuru müzari fiilimiz orta harfi ötre. Yani üstünken ötre olmuş. Mazide üstünken müzaride ötre olmuş. Birinci bab bu. Nesara yardım etti demiştik. Yensuru yardım ediyor ya da yardım eder. Şimdiki ve geniş zaman ifade edeceği için bu şekilde. Birinci babımızı öğrendik. Yani mazide orta harfi üstünken müzarede orta harfi ötre oluyormuş. Bu babları öğrenince arkadaşlar daha rahat yapabileceğiz. İşte üstündü orta harfi mazide ne olması gerekiyor müzaride orta harfi? İşte esreydi ne olması gerekiyor? Onları bu dersimizde işlediğimiz zaman daha güzel akılda kalıcı olacak. Düzenli bir şekilde Arapçayı işleyenler için önemli arkadaşlar. İkinci baba gelelim. İkinci babamız mazide üstünken müzaride esre hali. Yani üstündü, mazide normalde üstündü ama müzaride orta harfi esre oldu. Örnek olarak birer tane örnek verdim zaten. Zarabe, bak orta harfi mazide vurdu ya da dövdü anlamında orta harfi üstündü. Yazribü müzaride orta harfi esre. Yani mazide üstünken müzaride orta harfi esre olan ikinci babamızda. Dövdü, vurdu zarabe. Yadribi de dövüyor, vuruyor ya da döver, vurur şeklinde de anlam verir. Hem geniş zaman ifade eder hem şimdiki zaman ifade eder. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim üçüncü babamıza. Üçüncü babda mazide orta harfi üstünken müzaride de orta harfi üstün olmuş. Mesela feteha açtı demek, mazi fiil geçmişteki işi eylem anlatıyor. Yeftehu açıyor, açar, şimdiki ve geniş zaman anlatıyor. Ama mazide de üstün, müzaride de üstün orta harfi. Üçüncü bab. Dördüncü babımız mazide esreyken müzaride üstün olmuş. Mazide esreymiş orta harfi, müzaride orta harfi üstün olmuş. Örnek olarak alime, bak mazide orta harfi esreydi, bildi anlamında. Ye'lemü biliyor, bilir anlamında da müzarisinde de orta harfi üstün. Mazide esreydi, müzaride üstün oldu arkadaşlar. Dördüncü babamız. Mesela beşinci bab. Beşinci babamız mazide de orta harfi ötreydi, müzaride de orta harfi ötre olması gerekiyor. Beşinci babda mazide orta harfi ötre, müzarede de ötre. Örnek olarak hasüne orta harfi ötreydi, yahsünü orta harfi yine ötre. İkisi de ötre. Mazisi de müzarisinin de orta harfleri ötre. İyi, güzel oldu, güzel oluyor şeklinde. Altıncı babımız, zaten altı bab demiştik başta. Altı tane bab var bunlardan. İleriki zamanlarda farklı farklı bablar da işleyeceğiz elbette ki ama bu müzari fiilin orta harfini işte ötre mi, esre mi, veya üstün mü koymamızı daha iyi anlayabilmemiz için, daha iyi kavrayabilmemiz için bu altı babı da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Altı babda arkadaşlar mazide de esreymiş, müzaride de esre. Mazide de esre, müzaride de esre. Hasibe zannetti şeklinde. Yehsibu zannediyor müzarisi. İkisinde de orta harflerimiz esre arkadaşlar. Altıncı babımızda esreyken yine esre. Beşinci babımızda ötreyken yine ötre. Üçüncü babımızda da üstünken yine üstün. Bak üçünü çıktık. Altı bab var zaten. Zihnimize daha çok yerleştirmemiz gereken birinci bab, ikinci bab ve dördüncü babımız arkadaşlar. Birinci babda üstünken ötre oldu. İkinci babda üstünken esre oldu. Dördüncü babtan da tam tersine esreyken üstün oldu. Diğerleri zaten ikisi de aynı aynı olduğu için onlarda fazla takılmazsınız. Yani zihninize yerleştirmekte zorlanmazsınız. Altı babımız var. Bu altı babın üçü daha kolay. Altıncı babta esreyken esre, beşinci babta ötreyken ötre, üçüncü babta üstünken üstün. Bunları daha kolay yerleştiririz hafızamıza. Ama diğer üç babta işte birinci bab ketebe yektübü. Bak birinci babtan mesela. Farklı farklı fiiller gelecek. Şimdi orada fiili zaten vermiş olur bize. Ama şöyle bir şey var. Herkes hani bu bablar biraz zor. İşte ne bilelim biz işte mazide ortası ne, müzaride ortası ne olacağını yazılmış hazırsa biz onu okuruz. Yoksa nereden bilelim diyebilirsiniz elbette ki. Ama eğer ders işliyorsak arkadaşlar, bir İmam Hatip'e gidiyorsak, İmam Hatip'te dahi bu kadar ayrıntı zannetmiyorum verileceğini ama işte bir ilahiyata gidiyorsak bunu öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşte sana sorar öğretmen diyelim. İşte 5. bab bu hangi babtan? Mesela hasüne yehsünü. İkisi ötüre ötüre neydi? 5. babtı. 5. babtan diyeceksin mesela. İşte hasibe yehsibu hangi babtan diyecek sana? 6. babtan diyeceksin. Bunu öğrendik çünkü diyeceksin. İşte 1. bab hangisi diyecek sana? İşte üstünken ötre. Nasara yensuru kaçıncı babtan diyecek? 1. babtan. İşte zarabe yadribu kaçıncı babtan diyecek sana? 2. babtan. Fetahe yeftehu bu kaçıncı babtan diyecek? 3. babtan. Alime ya'lemu kaçıncı bab? 4. bab. İşte vesaire bu şekilde öğrenmemiz de gerekiyor. Söylediğim gibi arkadaşlar herkesin bilmesine gerek yok. Ama bir okulda eğitim alacaksak bunu bilmemiz gerekiyor. Sorulan cevaplara da daha rahat cevap vermemiz için. Evet arkadaşlar.
Bu babları çalışalım inşallah. Yapabildiğimiz kadar, aklımıza da kaldığı kadar. İşte 5. 6. ve 3. babımız kolay dedik. İşte 3 üstünken üstün, 5 ötreyken ötre. Yani mazide ötre ise müzaride de ötre o anlamda. Mazi geçmişteki yapılan iş eylemdi. Müzari ise şimdiki ve geniş zaman ifade ediyordu. Bundan sonraki videomda arkadaşlar nasıl ketebe fiilini tablo halinde çektiysek burada da müzari fiili tablo halinde çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi mesela ben okula gidiyorum demek için müzariyi kullanmamız gerekiyor. Ben okula gittim demek için maziyi kullanmamız gerekiyor. Onun için mazi fiilimizi inşallah oturttuk diye düşünüyorum. Sıra müzari fiil çekim tablosunda. Bundan sonraki dersimizi inşallah o şekilde işleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.